Tost yapayım mı?
<laughs> Tost mu? Nereden çıktı o?
Yeni bir tarif gördüm. Çok güzel. Böyle balık sırtı tost. Aşırı tatlı. Böyle kaşarlar böyle içinden geçiyor. Yapayım bir kere.
Hadi koş.
İki malzeme. Ekmek, peynir.
Bunu da yaparsın.
Bir adet ekmek. Kesiyoruz. Şöyle ortadan kenarına gelmeyecek şekilde. Akordeon misali.
Okey.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bir tane kaşar alıyoruz şöyle. Düz. Uzunlamasına kesin. Onlardan mı? Heh.
Zeynep kare zaten. Uzunu kısası yok onun.
Var. Dikdörtgen bu Gökberk. Kare mi onlar? Dikdörtgen onlar. Kare mi Allah sen? Şöyle kestik.
Tamam.
Sonra bir içe bir dışa şeklinde. Heh. Heh. Şu sempatik tosta bakar mısınız? Balık sırtı tost. Basıyorum.
Kaşarlar yanmayacak mı?
Ha?
Kaşarlar yanmayacak mı üstündeki?
Tarifte yanmıyor. Kartalı şaşırtacağım bakın şimdi.
Ya bence o yapıştı ama.
Bence de yapıştı ya. Ya bir saniye ya ama.
Tarifte tost makinesine bastırıyor dediğine emin misin?
Çok baş nereye basabilir ki başka?
Ne bileyim, tavada ısıtıyordur belki.
Ha?
Ama tadına bakalım en azından.
Bu olmuyor abi. Benim bulduğum tariflerde yanlış çalışılıyor.
Tat güzel.
Benim peynirlerim yok olmuş. Neyse bu videoda da olmadı. Bir sonraki videoda olabilen bir şeyi yapamazsam Zeynep haksızsın artık yeter hashtag ile artık yorum yazarsınız. Hiç olmadı değil mi?
Hiç olmadı.